Basur için hacamat hastanede bitti. Bir kişinin anüs bölgesine çay bardağı kaçtı.
Hacamat ettiler beni. Başıma olay geldikten sonra arkadaşımı aradım. Dedim yardım et. Diyor ki benim götüme yılan kaçmış, çekip çıkaran yok, sen ne diyorsun? Dedim sen ne diyorsun lan? Benim götüme yağlı çay bardağı kaçtı. Hiçbir arkadaşımı inandıramadım. yüz on iki aradım, götüme yağlı bardak kaçtı diyorum. Gülüyorlar. Hiç kimsenin götüne yağlı bardak kaçmasın. Çok kötü. İlk başta biraz şüphelendim. Dedim bu yağın ne işi var? Masaja mı geldik, hacamata mı dedim. Onlar önceki müşteriden kalma dedi, inandım. Lok diye bir şey oldu. İşte orada her şey bitti. Arjantin bardakla yapacağım dedi ilk başta. Allah'tan kabul etmedim. Bir de diyorlar ki yollar çok güzel. Ambulansla giderken kaç kere zıpladım. Kaç kere yüreğim ağzıma geldi. Haberiniz var mı? Durumu karıma anlattım. Kim soktuysa git onun evinde kal diyor bana. Hala kıskançlık peşinde. Kahveye çıkamaz oldum. Kahveci benden hesap soruyor. Abi bak bardağı buraya bırakıyorum, buradan sağlam teslim alırım diye. Hacamat benim için bitmiştir.